Yılın son kabinesi bugün toplanıyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki toplantının en sıcak başlığı milyonlarca emekli adayını yakından ilgilendiren EYT düzenlemesi. Ekonomi kurmayları Erdoğan'a sunum yapacak ve EYT konusunda son sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan söyleyecek. Kabinenin gündeminde işverene verilecek destekler de olacak. Ayrıca kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Karadeniz gazı ile ilgili de yeni müjdeli açıklamalar yapması bekleniyor.
Emeklilik için yılını doldurup yaş şartını bekleyenler en kısa sürede tamamlayıp kamuoyuna açıklayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası EYT düzenlemesini açıklayacak mı? 8 Eylül 1999 öncesi sigortalı olup emekli olmak için yaşı bekleyenler yılın son kabine toplantısına kilitlendi. 2022'nin genel değerlendirilmesinin de yapılacağı toplantının ana gündemi EYT.
İlgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar.
O hazırlıklarda sona gelindi. Hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı hem de Hazine ve Maliye Bakanı toplantıya ellerindeki dosyalarla gelecek. Son kararı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan verecek.
Peki EYT'de yaş sınırlaması olacak mı?
Karar verilmedi o zaman.
Verilmedi. Elimizdeki verilerden şunu biliyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların ortalama yaşları 49.9.
Temennimiz yaşa takılmamaları <laughs> yönünde.
8 Eylül 1999 öncesi işe girmiş ancak yaş şartı nedeniyle emekli olamayanları kapsarsa eğer bu şu anlama geliyor. 8 Eylül 1999 öncesi prim gün sayısı şartına geri dönülecek. Bu da SSK'lı kadınlarda 20 yıl hizmet süresi 5000 prim günü, SSK'lı erkeklerde ise 25 yıl hizmet süresi 5000 prim günü. Bu durum Bağkur ve emekli sandığındaysa şöyle. Kadınlarda 7200 prim günü, erkeklerde ise 9000 prim günü. Emeklilik için kapıyı açacak şart olacak.
Bir başka merak edilen noktada 1999 öncesinde staj yapıp 1999 sonrası çalışma hayatına başlayanların kapsama dahil edilip edilmeyeceği. Şimdilik bazı mesleklerde staj süreleri borçlanmayla işe giriş tarihini öne çekebiliyor. Kapsam genişleyecek mi sorusunun yanıtını ise kabinede bulması bekleniyor.
Askerlik, avukatlık stajı veya fahri asistanlık. Bunun da sigortalılık girişinden önce yapılmış olması gerekiyor.
EYT düzenlemesinin Ocak ayında meclise gelmesi planlanıyor. Başvurular da Ocak'ta yapılacak. EYT'lilerin emekli maaşları 1 Şubat'tan itibaren hesaplanmaya başlanacak. Ve 8506 liraya çıkan asgari ücret, işverene kişi başı 250 TL destek için gerekli olan yasal düzenlemede kabinede ele alınacak. Erdoğan'ın Karadeniz gazı ile ilgili de yeni bir müjde paylaşması bekleniyor.
Karadeniz gazını kullanıma sunduktan sonra da milletimize vereceğimiz yeni müjdeler olacak.
Türkiye yüzyılı geliyor.